Kanuni Sultan Süleyman Camimizdeyiz. Ee, Yıldızlı Mahallesi, Trabzon'un Akçaabat ilçesine bağlı olan Kanuni Sultan Süleyman Camisi yeni yapılmakta.
Allahuekber, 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 Allahuekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
Başkanımız şu anda bu yanımızda, kendisiyle e, camimizin tarihiyle ilgili açıklamalarımızı soralım. Başkanımızı önce tanıyalım.
Ben Yahya TARAKÇI, Cami Dernek Başkanıyım. iki bin on altıda inşasına başladık. Yerini birkaç hayırsever hibe etti. Yaklaşık iki buçuk dönüm üzerine kurulmuş. bin dört yüz metre kapalı alan var. Ee, avlu çekme katları ile birlikte bir dönüm oturma alanımız var. Yaklaşık iki bin kişi cemaat anlamına geliyor. Tabi avlusuyla birlikte düşünüldüğünde üç binin üzerinde bir cemaat aynı anda namaz kılabilecek bir konumda. Akçaabat'ın en büyük camisi olacak inşallah. Şu anda yapım aşaması devam ediyor. Dış kaplama inşasına başladık. O da devam ediyor. Ondan sonra sırasıyla devam edeceğiz. İşte halı salınacak, asansörler yapılacak, avlusu yapılacak derken önümüzdeki bu Ramazan'a yetiştiremeyeceğiz. Önümüzdeki yıl Ramazan ayında inşallah ibadete açmış olacağız. Bitmiş olarak. Şu anda inşaat devam ediyor.
Peki nasıl karşılıyoruz bu e, hizmeti? Nasıl e, bu hale getirebildik?
Şükürler olsun vatandaşların duyarlılığı, yaptıkları yardımlarla şu ana kadar geldik. İnşallah bundan sonra da bitecek. Bu şekilde devam ederse. Tabii burası büyük bir mahalle. Ee, oturan kesim orta seviyenin üzerinde diyebileceğim bir mahalle. Aslında çok daha hızlı yapılabilir. Ama işte duyarlılık meselesi. Ama şikayet edemeyiz. Verenlerden de vermeyenlerden de Allah razı olsun. Devam ediyoruz işte. İnşallah Bitecek.
Önümüzdeki yıl bu camimiz biter mi başkanım?
Biter. Önümüzdeki yıl bu Ramazan değil, bir dahaki Ramazan'a inşallah ibadeti açacağız. Dediğimiz gibi bu cami bu mahallenin en büyük camisi, Akçaabat'ın da en büyük camisi olacak. Ee, yaklaşık yedi sekiz bin nüfus yaya mesafesinde ulaşabilecek, arabasız böyle bir konumda. O bakımdan önem arz ediyor bir an önce bitirilmesi. Biz de ona gayret ediyoruz. Tabii vatandaşlarımızın biraz daha duyarlı olması daha erken bitirebilir. Ben verenden de vermeyenden de teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Devam ediyoruz işte.
Şu an burada tabii namaz kılınıyor, ezan okunuyor.
Yani ezan okunuyor.
Ee, aktif bir şekilde görevimizi yapıyoruz şu anda burada.
Evet, şu anda e, ibadet görevi yapılıyor. E, bitene kadar da öyle devam edeceğiz inşallah. Bittikten sonra oraları başka amaçlı kullanmaya çalışacağız. Şu anki ibadet yapılan yer.
Peki genel olarak halkımız e, destek veriyor mu? Cemaatimiz olsun, halkımız olsun.
Yani
Cami açıla, açılacak diye Allah rızası için destekler fazla mı?
tabii canım.
Size yeterli mi?
Şu ana kadar e, bunlar vatandaşın verdiği paralarla yapıldı. Bu demektir ki burası bitecek. Yani yine vatandaşın vereceği paralarla bitecek. Tabii bir an önce bitmesi önemli. Ama tabii şikayet edemeyiz. Ee, yavaş yavaş gidiyoruz işte. Bizim ayda yaklaşık bir on bin lira gibi sigorta, işte elektrik, e, bir takım giderlerimiz var. on bin lira civarında sabit giderimiz var. Onun dışında gelenlerle ancak bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bir şeyler de oluyor, şükürler olsun. Şu ana kadar geldik. İnşallah bundan sonra da böyle devam edeceğiz. Ee, hali vakti yerinde olup e, duyarlılık gösteren vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. İnşallah bitmesi için de katkıda bulunurlar tekrar. Mesela camları vatandaş işte bir cuma günü yap, hocamın açıklamasıyla birlikte camlar, pencerelerde, çerçeveler daha doğrusu kapatıldı, bitirildi. Şu içteki avizeler yine aynı şekilde vatandaş tarafından tek tek satın alınarak bunları da tamamladık, bitirdik. İşte şimdi dış cephe yaklaşık bir altı yüz elli bin lira civarında bir giderimiz var. Bir kısmını ödedik, bir kısmı devam, borç olarak devam ediyor. Aşama aşama gidiyoruz, fazla borçlanamıyoruz. Biraz piyasa şartları iyi olmadığı için e, peşin paralan almak zorunda kalıyoruz. Paramız da olmadığı için zaman uzuyor. O bakımdan başladığımız işi bitirdikten sonra ondan sonra gelen işe başlamak durumundayız. Şu anda dış cepheye yapıyoruz. Dış cephe bittikten sonra e, avluyu yapacağız. Avludan sonra işte halı, ondan sonra asansörler, en sonra da şadırvanlara ineceğiz.
Şu anda bu aşamada.
Evet başkanım, e, bu camiye çok büyük destek verdiğinizi, çok büyük emek verdiğinizi de görüyoruz. Müslümanlar olarak halkımız adına biz de size çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum. Biz sadece buranın işte yönetimini yapıyoruz. Milletin verdiği, vatandaşlarımızın verdiği destekle, onların verdiği paraları en iyi şekilde harcamakla görevliyiz. O bakımdan da hiç kimsenin bir endişesi olmasın. Ee, o konuda da kendimize güvenimiz tamdır. Kuruşu kuruşuna herkes verdiği paranın nereye gittiğini görüyor. Görecektir de. O bakımdan e, hepsine teşekkür ediyorum. Verene de vermeyene de. Her cuma günü para toplamak durumunda kalıyoruz işte. Bu zaten böyle binalar, ibadethaneler vatandaşların yardımıyla oluyor bunlar. Ee, burada da öyle oluyor. Ee, İnşallah bitireceğiz işte.
Allah razı olsun başkanım. Çok büyük bir işe kalkıştınız. İnşallah Allah bunun altına hayırlısıyla kalkmayı da nasip eylesin.
İnşallah.
Şimdi e, camimizde fahri olarak görevli olan imamımız Fahrettin hocamız, kendisi camiyle ilgili bize biraz bilgi aktaracaktır.
Başkanımız zaten gereken bilgileri verdi. Ben de takriben üç buçuk aydır bu camide fahri olarak hizmet vermekteyim. Önemli olan camilerde yapılan hizmet imamet makamı değil, hizmet makamı olarak hizmet etmek gerekiyor. Çünkü İslam hizmet alanıdır. Asla meslek alanı değildir. Yani imamlık bir meslek değil, Allah'ın dinine, kitabına, mukaddesatına hizmet etme alanıdır. Bütün camilerimizin hizmet eden bütün imamlar da bu duyguda olması gerekiyor. Dolayısıyla ben de acizane olarak, geçici olarak burada İslami hizmetleri yürütmekteyim. Cenab-ı Allah cemaatimizin adedini çoğaltmasını ve yardım edenlerin adedini çoğaltmasını Yüce Rabbimizden niyaz ederiz. Bu şekilde inşallah gelecek sene Ramazan-ı Şerif'te tamamlanıp e, nihayet e, bu kat tamamen hizmete girecek inşallah.
Tüm Müslümanlar olarak her zaman burada hayır cennetin kapısının anahtarıdır. Cennete ilk girecek olanlar cömertlerdir, hayır işleyenlerdir, iyilik yapanlar, yardıma el uzatan insanlardır.
Evet, Cam Medya olarak biz daima hizmetin ön planda olmasını amaçlıyoruz. Evet, bugün Trabzon Akçaabat'ın yapılmakta olan en büyük camisini sizlere gösterdik. Burada bir takım eksiklikleri sizlerle paylaştık. İnşallah Müslümanlar birbirimize dayanışma içerisinde mescidimizi burada hizmete açılmasına yardımcı olacağız. Allah rızası için bir şeyler yapabiliyorsak ne mutlu bize. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'ın rızasından asla geri kalmayın.